Anne gelir, ocakta yemeği görür. Yemek fokur fokur kaynar. Annesi yemeğe bakar. Daha sonra annesi çok terler. Ne yapması gerekir? Şu içmesi gerekir. Şu. Şubat'tan şu içmesi gerekir. Annesi Şubat'tan şuyu içti. Daha sonra annesi pencereye yönelir. Pencerede bir tane martı.
Ben martıyım.
Martı geldi. Yani Mart geldi. Ondan sonra bizim kapımız çalar. Kapımız çaldı. Kim gelecek acaba? Evet. Nisa geldi. Kapı çaldı, Nisa geldi. Yani Nisan ayımız geldi. Nisan'dan sonra bizim Nisa'mız Mayıştı. Mayıştı. Yani Mayıs ayı. Mayış, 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 Mayış. Oh çok yoruldum ya de. Mayışmak gibisi yok de. Daha sonra, daha sonra Nisa, Nisa Hanım. Daha sonra Nisa Hanım annesine dönüp, dönüp der ki, anne bana yemek hazırla.
Anne bana yemek hazırla.
Ha, Haziran ayına geldik o zaman. Hazırla. Güzel. Annesi ne der tabi. Tamam, o ne diyecek ona? Hemen hazırlıyorum diyecek.
Hemen hemen hazırlıyorum.
Ondan sonra Nisa diyecek ki, ya da vazgeçtim bana muz getir diyecek.
Ya da vazgeçtim, bana muz getir.
Annesi diyecek ki sana muz yok, sana Temmuz var diyecek.
Sana muz yok, sana Temmuz.
Temmuz. Temmuz geliyor. Al sana Temmuz. Evet, Nisa Temmuz'u yiyor. Temmuz yendi. Daha sonra kapı çaldı. Tosbağa geldi. Ağustos tosbağası. Ağustos tosbağası da geldi. Evet. Yani Ağustos ayı. Ondan sonra kapı tekrar çaldı. Eylül. Eylül. Kapı çaldı. Eylül geldi. Eylül neden geldin sen? Bir şeyler ekmek için.
Bir şeyler. Evet, bir şeyler ekmek için, yani Ekim ayı. Daha sonra geldin. Nisa muz yedikten sonra karnı kasılmaya başladı. Kasım ayı gelmiş çünkü. Kasım, Kasım, ka- kasıldın sen. Daha sonra Kasım'dan sonra kapı ne oldu? Aralandı. Aralık oldu.
Yeni, yaşasın yeni ay geldi.
Art.
Yeni yıl kutlu olsun.
Evet. Yeni yıl kutlu olsun dedik ve aylarımızı sırasıyla canlandırdık.
Öğretmen kapısı patladı.